Sevgi önemli. Bak, Devlet Bahçeli'yi sevmeyen o kadar çok insan var ki. Zibil gibi. İttifakla. Cumhurbaşkanını sevmeyen o kadar çok insan var ki internete baktığımızı görüyoruz. Ve akıl almaz öfkeyle. Sayın Bahçeli'yi sevmeyen o kadar çok insan var ki. Yani çok çok fazla. Bediüzzaman'ı sevmeyen o kadar çok insan var ki. Bunun ortadan kalkması lazım. Herkesin birbirini sevmesi lazım. Asgari müşterekte ittifaklı. Ufacık bir şey bahane edip sevgiyi ortadan kaldırıyorlar. Vay işte gözünün üstünde kaşın var, bitti. Çok kötü yani. Kıskançlık var, nefret var, öfke var, rekabet hırsı var. Bunun Türkiye'den kalkması lazım. Bahçeli nur gibi insan. Kılıçdaroğlu nur gibi insan. Fikirlerine katılmayabilirsin. Cumhurbaşkanı Tayyip Hocam bayağı efendi bir insan. Nur gibi Müslüman. Bu nefret kafası, nefret mantığı çok korkunç.